İstanbul'un özellikle tarihi yarımadayla çevresine yayılan küçük ve orta ölçekli sanayi işletmelerini şehircilik ilkelerine uygun ve her türlü altyapısı hazırlanmış alanlarda toplayarak faaliyetlerini sürdüren İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nin göz bebeklerinden biri olan Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi, dört yüz bin metrekare arsa üzerindeki kurulumuyla bölgenin en büyük sanayi sitesi olma özelliğini taşımaktadır. Üç ayrı ana giriş kapısı olan Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi, konumu itibariyle Esenler Otogarı'na, Atatürk Havalimanı'na, üçüncü Köprü bağlantı yoluna ve üçüncü Havalimanı'na yaklaşık onar kilometre uzaklıkta olmanın avantajını da yaşamaktadır. Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi, otomotiv sektörü başta olmak üzere farklı iş kollarında da müşterilerine hizmet vermektedir. Bunun yanı sıra ithalat ve ihracat alanlarında da faaliyet göstererek ülke kalkınmasına fayda sağlamaktadır. Kurulduğu yıldan bu yana birçok ilke imza atan ve projeleriyle takdirle karşılanan Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi, kalkınmasının hızlanması adına bu projelerine her geçen gün yenilerini eklemektedir. Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi, bin üç yüz seksen atölyesi, iki yüz yedi dükkandan oluşan büyük çarşı grubu, yirmi sekiz adet dükkandan oluşan küçük çarşı grubu, Beyaz Tower İş Merkezi, Metro İş Merkezi, beş adet büfesi, hizmet grubu, meslek eğitim merkezi, camii ve spor tesisiyle sektörde hizmet vermeye devam etmektedir. Toplamda elli iki bin metrekare inşaat alanı ve kooperatifimize düşen elli altı adet bağımsız bölümüne sahip Metro İş Merkezi de birçok banka şubesi ve kurumsal firmalarıyla siteye hizmet vermektedir. Metro A V M'nin yanı sıra toplam yirmi altı bin üç yüz metrekare kullanım alanından ve on altı kattan oluşan Beyaz Tower, Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi'ne ayrı bir değer katmaktadır. Beyaz Tower, İkitelli'nin en işlek caddesi olan Atatürk Bulvarı'nda görünümüyle ve özellikleriyle bölgenin en prestijli iş merkezi olmayı başarmıştır. Metro İş Merkezi, Beyaz Tower, spor tesisi ve kiraya verilen dükkanlardan elde edilen tüm kira gelirleri genel kooperatif ortaklarımızın hesaplarına yatırılmaktadır.
Site içinde bulunan yolların, kaldırımların, otoparkların ve peyzajlarla beraber altyapı çalışmalarının da bakım, onarım ve tamir işleri aksatılmadan ve bekletilmeden teknik personelimiz tarafından yapılmaktadır. Kooperatif yönetimi çalışmaları içerisinde mevcut otopark alanlarının yetersizliği nedeniyle çevresindeki yolları genişleterek üç yüz seksen yedi araçlık yeni otopark alanları yapmak ve trafiği rahatlatmak da yer almıştır. Kooperatif yönetimi site içinde güvenliği üst seviyede tutan disiplinli bir güvenlik ekibiyle sanayimize ve sanayicimize en iyi şekilde hizmet vermektedir. Bu hizmeti destekleyen güvenlik merkezlerini yenileme işini de layıkıyla yerine getirmiştir. Ayrıca kurumsal bir yapıda çalışmanın ana damarı olan muhasebe günümüz şartlarına uygun hale getirilmiş, yönetim kurulumuzun katkılarıyla arşiv bölümü yenilenmiş, evrakların muhafazası ve güvenliği için teknolojik dolaplar yaptırılmış ve arşiv bölümü muhasebe bölümüne dahil edilmiştir. Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi'nin en çok önem verdiği eğitim ve öğretim için açılmış olan Meslek Eğitim Merkezimiz altı derslik, iki uygulama bölümü, dört yüz seksen altı öğrencisiyle sektöre başarılı, ufku geniş ve işini uzmanca yapan kalifiye iş gücünü temin etmektedir. Sanayi sitemizin içerisinde bulunan çevre düzenlemesi ve ağaçlandırılması en güzel şekilde yapılan Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi Camii, modern mimarisi, çinileri, altın varakları, halıları, avizeleri, şadırvanlarıyla diğer sanayi sitelerine örnek olacak niteliktedir. Sağlıklı bir nesil yetiştirebilmek amacıyla kurulmuş olan spor tesisimizde yarı olimpik yüzme havuzu, hamamı, saunası, fitness salonu, tenis masası, çocuk bakım ünitesiyle hizmet verilmektedir. Kooperatif yönetimi üyelerinden aldığı destek ve gücün yanı sıra çağdaş, vizyona değer veren, yaptığı işi görev olarak değil hizmet olarak yapan ve müşteri memnuniyeti, milli ekonomiye katkı, iş istihdamı, üretim maliyetinde verimlilik, kalite anlayışı ve değer yargılarını özümsemiş lider bir kuruluş olmak adına titiz çalışmalarını sürdürecektir.